Uyuşmuş şekilde halkımız ya. Hani bazı televizyon kanallarını açıp işte onu yaptık, bunu yaptık, oradan oraya onu uçurduk, bunu uçurdukla hayat dönmüyor. Ben cebime girene bakarım, harcadığıma bakarım. Hayat, kendi hayat kaliteme bakarım ben. E İstediğiniz kadar teknolojiyi hani devrim yapın. Hani bu yalan daha önceden de söyleniyordu. Yalan demeyeyim de işte sağlıkta çağ atladık da sıra bulamıyorsunuz ki. Ya da onu yaptığınızda teknolojik ilerlemeler baz alındığında işte yurt dışına o kadar uçak sattık, bunu sattık, benim cebime ne giriyor? Ben ona bakarım. Bana, bana giren bir şey yok. Ben çalışıyorum günde sekiz buçuk, dokuz saat, on saat, on bir saat yerine göre. Bana verilen ücret belli. Ben hayatımı onunla devam ettirmeye çalışıyorum. Hep halinden memnun olan arkadaşlar da demek ki bir göreceli bir doygunluk var onlarda. Böyle bir kandırılmışlık, bir afyonla uyuşturulmuşluk var. Kendilerini farklı bir alemde hissediyorlar. Ülke gerçekleriyle pek bir alakaları yok herhalde.
Şimdi bunu iddia eden abilerimizin, vatandaşlarımızın e, iddiası şu. Yani bazen şunu görüyorum, kendisi de geçinemiyor mesela.
Hı hı.
Pek de memnun değil aslında ekonomiden de, e, şöyle memnun.
Hı hı.
Yani
Şükürcülük zihniyeti küçüklüğümüzden beri bizlere aşılanan işte aç değilsin, açıkta değilsin, işin var, işte S G K primin yatıyor, daha ne istiyorsun? İş yerinde böyle anne babadan böyle terbiye alıyorsunuz çocukken, daha da kötüsü var.
daha da kötüsü var diye.
Hani şey ya, ölümü gösterip sıtmaya razı etme. Hep böyle bir toplumuz biz ya. Hani bizim sıkıntımız bu. Daha iyisini istemiyoruz. Daha kötüsüne bakıp halimize şükrediyoruz. Başka bir şey yok bizde.